Evet, HeranGezi dostları, Sakarya'dayız. Sakarya'nın en önemli turistik alanlarından bir tanesi olan doğa harikası Acarlar Longozu'ndayız. Şimdi size bu gerçekten size de gösterdiğimde e, mutlaka gelmeniz gereken doğayla baş başa Milli Park statüsündeki olan bu dünyada sadece on bir tane var. Ülkemizde de dört tanesi. Ama bir tanesi de Sakarya'daki Acarlar Longozu. Şimdi beraber Acarlar Longozu'nu gezelim. Haydi. Evet, Acarlar Longozu Sakarya Büyükşehir Belediyesi'nin son zamanlarda yaptığı restorasyonla gerçekten çok güzel olmuş. Ee, burası tabii ki ücretli. Ee, fazla da bir ücreti yok. Yani fiyat söylemiyoruz çünkü fiyat anlamında güncel olarak değiştiği zaman bu videolarda e, kalıyor. Yanlış olmaması adına fiyat belirtmiyoruz. Bu şekilde kapıdan içeri giriyorsunuz. Bakın hemen sağ tarafta güvenlik birimleri var, tuvaletler var, idare ofisler var. Hemen sol tarafta da hediyelik eşya. Yani Sakarya'nın e, biliyorsunuz meşhur kabağı vardır. Onun lokumları ve çeşitli ürünleri var. Evet, longozlar e, denize doğru akan derelerin getirdiği kumların birikerek kıyıda set oluşturmasıyla dere ağzının kapanması sonucu akarsuyun biriktiği yerde oluşan özel ekosistemlerdir. Yani bu Acarlar Longozu gerçekten hem büyük hem de e, ekosistemiyle beraber Türkiye'deki dört büyük, yani dört tane özel longozdan bir tanesi konumunda. Hemen Hanımeli Pazarı, Sakarya Büyükşehir Belediyesi'nin Belbaşı'nın bakın bu el emeği, göz nuru olan yerler bu şekilde gelip burada hediyelik alabiliyorsunuz. Bakın Taraklı bölgesi vardır Sakarya'da meşhur. Orada da e, üretilen birçok ürünler var. Başta tarhana olmak üzere. Bakın kabak lokumları söylediğim gibi ve çilek reçeli, fındık ezmesi, yani bu yöreye ait olan Uhud tatlısı, bu da farklı, sadece Taraklı bölgesinde olan buğdaydan yapılan bir tatlı, enginar suyu ve e, sirkeleri gerçekten evleriniz için sağlıklı besin alabileceğiniz. Bakın kabak tatlısı çok meşhurdur Sakarya'nın. Aynı şekilde Bal elli dört markasıyla e, ballar da var. Buraya geldiğinizde değil mi? Mutlaka buradan alışveriş yapın. Eviniz için çok güzel ürünler var.
Hem de bunları üreten hanımlarımıza destek olmuş olursunuz. Hanımeli pazarından çıktıktan sonra hemen burası da restoran e, kısmı. Şimdi Longoz'un içine doğru gidelim. Longozlar dediğim gibi kendine has bir ekosistemi olan doğa harikası yerler ve birçok endemik bitki ve kuş türünü e, barındırıyor. Göç mevsiminde burada e, yaklaşık iki yüz altmış beşte yanılmıyorsam tür e, kuş tespit edilmiş ve bu kuşlar da geç mevsimi döneminde, göç mevsimi döneminde yani mutlaka gelip havada dansları, çeşitli e, koro halinde ötüşleriyle hakikaten hayatta görülmesi gereken yerlerin başında geliyor. Bu longoz bir şekilde uzuyor, e, Karadeniz'e doğru e, uzanıyor. Bakın şu anda ördekler var. Hemen restoran ve kafe kısmı. Burada oturup e, doğanın içerisinde huzurla çayınızı, kahvenizi içebilirsiniz. Nilüfer e, su bitkileri. Bunlar açtığı zaman çiçekleri rengarenk mevsiminde gerçekten çok güzel bir görüntü veriyor. E, bu Acarlar Longozu Karasu ilçesine on iki kilometre sol taraftan gittiğinizde, yani doğuya gittiğinizde e, Karasu, buradan devam ettiğinizde e, Kandıra Kaynarca istikametine gidiyorsunuz. Tekrar e, Longozumuzun diğer başlangıç kısmına doğru gidelim. Oradan da size videolarımı çekmeye devam edeyim. Evet, Doğa Koruma ve Milli Parklar Genel Müdürlüğü ve Büyük Sakarya Büyükşehir Belediyesi'nin kiralayıp onardığı, restore ettiği, gezi parklarını yaptığı çok güzel bir yer olmuş. Burası da restoranımız. Evet, Sakarya bir başka gerçekten doğasıyla ülkemizin en verimli topraklarının olduğu, Sakarya Nehri'nin bereket verdiği birçok Sporun aynı anda yapılabileceği değerli bir e, ilimiz turistik anlamında. Sakarya her anlamda yani e, yaşanabilecek hem büyük şehirlere yakın hem de tarımla, doğayla iç içe gerçekten güzel bir e, ilimiz. Bu şekilde Karadeniz kıyısına kadar bu longoz gidiyor.